Selam, Steam yaz indirimlerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Geçen videoda beş dolar altındaki oyunları önermiştim. Bu videoda ise size on beş dolar altındaki oyunları önereceğim. Listede on dolara da oyun var, on dört dolara da oyun var, iki dolara da oyun koydum, beş dolara da oyun koydum. Birazcık karışık bir liste oldu ama, ama on beş dolar üstünde oyun yok. Önereceğim çoğu oyunu kendim oynadım, deneyimledim bizzat. Arada kendi oynamadığım e, birkaç tane oyun var. Sadece yorumlara bakarak, e, puanına bakarak önerdiğim oyunlar da var. Onun dışında daha ucuz oyun arıyorsanız beş dolar altı indirim videoma bakabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim, iyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Eternal App'in sitesi kendisi sponsorumuz oluyor ve bizim için bir çekiliş düzenlediler. üç adet beş dolarlık Steam cüzdan kodu veriyorlar. Bu cüzdan kodları size direkt kod olarak değil de site bakiyesi olarak geliyor. Yani bakiye olarak siteye ekleniyor. Bununla istediğiniz alışveriş yapabilirsiniz. Sitede neredeyse piyasadaki birçok oyunun key'i var. İstediğiniz oyunun key'ini, oyun içi e, key'ini satın alabilirsiniz. Buradan gönül rahatlığıyla key'ler size üç beş dakikada on dakikada teslim ediliyor. Bilginiz olsun. R P key'leri var. Valorant için V P key'leri var. Aynı şekilde Steam cüzdan kodları var. Siteden gelip uygun fiyata alabilirsiniz. Banka komisyonuyla uğraşmadan. Normalde Steam'den gidip alışveriş yaparken bankaya komisyon veriyorsunuz ekstra. Burada direkt e, satın alabilirsiniz. beş dolarlık cüzdan kodu, on dolarlık cüzdan kodu keyfinize göre tamamen. Çekilişler kısmına geldiğiniz zaman siteye girince benim referans linkimden kayıt olduktan sonra buradan çekilişe katıl deyip e, gerekli üç tane görev var. Kick, Twitch ve YouTube kanallarını takip etmek. Zaten birçok arkadaş takip ediyor videoları izleyen. E, bunları yaptıktan sonra çekilişe katılabilirsiniz. Burada başka arkadaşların da çekilişleri var. İstediğinizde katılabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sitede de gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Linki de videonun altına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Thymesia. Eğer çerezlik bir Souls-like oyunu arıyorsanız Thymesia tam size göre. İki yüz lira fiyatı var. Elden Ring, Sekiro gibi Souls-like oyunlarını eğer satın alamıyorsanız, bütçeniz yetmiyorsa altı dolara, iki yüz liraya Thymesia'yı önerebilirim. Yani çerezlik bir Souls-like oyundur. Beğenenin de var, beğenmeyen de var. Tamamen hani kişisel zevk sonuçta. Ee, bence fena değil. Ortalama zaten yorumları vesaire de. Bunu da aynı şekilde öneririm. Güncel bir F P S oyunu arayanlara Battlefield iki bin kırk iki önerebilirim. Ee, Battlefield iki bin kırk iki B F serisinin son oyunu, son çıkan oyunu. İlk çıktığı zaman bayağı sorunluydu aslında, beğenilmedi çok fazla. Ama daha sonra kendini toparladı güncellemelerle beraber. Oyunun şu anki durumundan ben memnunum açıkçası, fena değil. Fiyatı altı dolar. Bence bu fiyata alınır. Yine uzun saatler oynarsınız. Yeni Battlefield çıkana kadar önümüzdeki sene muhtemelen e, siz idare edecek, keyif alarak oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesidir. Önerebileceğim bir diğer tatlı oyunlardan bir tanesi Cult of the Lamb. Cult of the Lamb şu an yedi buçuk dolar, yani iki yüz kırk dört liraya satılıyor Steam'de indirimle beraber. E, oyunda aslında bir tarikatı yönetiyoruz. Bir tarikat kuruyoruz kendimize. Bir sürü kuzucuklar oluyor. O kuzucukları yönetiyoruz. Onlara e, belirli görevler veriyoruz. Base'imizi, üstümüzü inşa ediyoruz. Roguelike bir oynanışa sahip. Sürekli map'e girip ormanlarda dolaşıp e, yeni itemlar, yeni eşya bulmaya çalışıyoruz. Sonra üstümüze geri dönüp e, kazandığımız itemlarla, eşyalarla yeni craftlar yapıyoruz. Tarikatımızı genişletmeye çalışıyoruz. Mürit sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Çok tatlı, keyifli oyundur. Eğer Twitch yayını yapıyorsanız chatte integrasyon olayı da var. Onu da belirtmek isterim. Oyundaki tek eksik yan oyunun Türkçe dil desteği yok maalesef. Tek kötü yanı o.
Birazcık eskilere gidecek olursak Terraria'yı önerebilirim arkadaşlar. Daha önce satın almamış olan arkadaşlar varsa eğer, Terraria şu an Steam'de doksan beş liraya satılıyor. Oyunu özetleyecek olursam açıkçası iki D Minecraft diyebilirim ama içerisinde çok fazla şey var. Hani e, yapabileceğiniz çok fazla seçenek var. Craftlar olsun, madenler olsun, N P C'lerle etkileşimler olsun. E, çok kapsamlı, geniş bir oyun, ayrıntılı bir oyun. Çok keyif alarak uzun saatler hem tek başınıza hem de arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyundur. Arkadaşlarınızla oynamanızı öneririm. Dediğim gibi uzun saatler keyif alarak oynarsınız. Fiyatı fena değil. Bunu da aynı şekilde öneririm. Önceki videoda bir adet Doom oyunu önermiştim. Bu da Doom serisinin son çıkan oyunu Doom Eternal. Şu an fiyatı dört nokta seksen dolar, yüz elli lira civarına denk geliyor fiyatı. Oyunu kısaca özetlemek gerekirse İblis avına çıkıyoruz. Bol bol şeytan avlıyoruz farklı farklı silahlarımıza, farklı farklı özelliklerimizle. F P S, arcade F P S, iblis avına çıktığımız kafa dağıtmalık, e, keyifli güzel bir oyundur. Çok uzun saatler oynayabilirsiniz. Fiyatı da fena değil. O yüzden bunu da öneririm. Sırada Bannerlord var. Eğer ortaçağ oyunlarını seviyorsanız, ortaçağ savaş oyunlarını seviyorsanız açık dünyada bir karakter oluşturup o karakterle kendimize ordu kurup bölgeleri fethettiğimiz, karakterimizi ve ordumuzu geliştirdiğimiz, ticaret yaptığımız, aynı zamanda kral olmaya çalıştığımız çok keyifli bir oyundur. Türk yapımı bir oyun. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyen, daha önce görmemiş arkadaşlar da olabiliyor. Bazen yeni bilgisayar kuran, yeni oyun dünyasına giriş yapacak arkadaşlar olabiliyor. Onlar için böyle ayrıntılar vermek zorundayım ki onlar da bilgilensin. Uzun saatler keyif alarak oynayabilirsiniz. Oyunu zaten modlayarak da aynı şekilde daha da oyun keyfinizi arttırıp oyun sürenizi uzatabilirsiniz. Güzel oyundur. Fiyatı on dolar şu an. Eskiden olsa pahalı gelirdi ama on dolar artık gözümüze normal geliyor maalesef. on dolar fiyatı bence uygundur. Öneririm aynı şekilde. İnanılmaz chill, tatlı bir oyun önereceğim. DREDGE şu an Steam'de indirimde sekiz dolara satılıyor. Oyunda balıkçıyız. Bir balıkçı teknemiz var. Balık avlıyoruz, keşif yapıyoruz, map'i keşfediyoruz, okyanusu keşfediyoruz ve bu keşiflerle beraber teknemizi geliştiriyoruz. Aşırı chill, kafa dağıtmalık çok tatlı bir oyundur. Eğer bu tarz çizimleri, bu tarz oyunları seviyorsanız inanılmaz keyif alırsınız. Fiyatı bence günümüze göre uygun. Her fiyatta, her oyunda olduğu gibi maalesef e, indie oyunların fiyatları bu şekilde oluyor artık. O yüzden e, bunun da fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum. Bunu da o yüzden öneririm. Hayatta kalma ve ekibe oyunlarını seviyorsanız eğer iki türün harmanlanmış hali olan Barotrauma'yı önermek isterim. Barotrauma şu an Steam'de indirimle beraber dokuz dolara satılıyor. İster tek başınıza ister de arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz, inanılmaz keyif alacağınız, uzun saatlere geçireceğiniz bir oyundur kendisi. Bir denizaltıyı yönetiyoruz. Bu denizaltında hepimizin görevleri oluyor. Yani arkadaşlarınızla oynarsanız onların aynı şekilde bir karakteri, bir görevi vesaire oluyor. Tek başınıza oynarsanız da map'teki, e, gemideki N P C'leri yönetiyorsunuz. E, herkese bir görev veriyorsunuz. Onları silahlandırıyorsunuz. Yeni craftlar yapıyorsunuz. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel oyundur. Uzun saatler oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesidir. Fiyatı da bence fena değil. O yüzden öneririm. Myth of Empires. Eğer çok oyunculu M M O ve hayatta kalma türlerini seviyorsanız e, bu oyunda hem hayatta kalma hem çok oyunculu seçeneği hem e, build yapma, hayvan evcilleştirme, karakter kasma, M M O öğeleri, e, birçok şey var. Oyunda hem build yapıyorsunuz, dediğim gibi karakterinizi kasmaya çalışıyorsunuz. Açık dünyada görevleri yapıyorsunuz.
E, fetih seçenekleri var. Oyunun dövüş mekanikleri birazcık Conan Exiles'a benziyor. Orta çağ Conan Exiles diyebiliriz birazcık ama onun M M O versiyonu gibi. Karakterimizi dediğim gibi kasmaya çalışıyoruz. Eğlenceli oyun, e, fena durmuyor. Açıkçası ben de yeni alacağım oyunu, almayı düşünüyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Popüler olmamasına şaşırdım açıkçası. Biraz Mount and Blade'e benziyor çünkü e, oynanışı, oynanış tarzı aynı zamanda dediğim gibi Conan Exiles'ı da barındırıyor. Biraz harmanlanmış hali gibi bunların. Fena durmuyor. yedi dolar fiyatı var. Bence bu fiyatına değer gibi duruyor. E, ben oyun ben diyor. Kendim oynamadığım için e, herhangi bir deneyimimi paylaşamıyorum ama hoşuma gittiği için listeye eklemek istedim. Siz de kendiniz inceleyip kararınızı verirsiniz. Sons of the Forest. Forest serisinin ikinci oyunu yine birçok kişi tarafından satın alınıp oynanıldı ve beğenildi. İlk oyunu çok beğenen kişiler de var. İlk oyun daha iyi olduğunu iddia eden kişiler de var. Ee, yanılmıyorlar açıkçası. İlk oyun çok güzeldi. Ayrı bir tadı vardı. Ayrı bir survival hissi veriyordu. Ama ben ikinci oyunu da çok beğeniyorum. Gerek bu ev yapma seçenekleri, build seçenekleri olsun, craft, craft seçenekleri olsun. Genel olarak benim hoşuma gidiyor açıkçası. Kendi deneyimim, ben oynayıp bitirdim hikayeyi. Ee, bir sürede normal oyunda e, build yaparak hayatta kalmaya çalıştım, takıldım. Keyif aldım, hoşuma gitti. Belki siz de seversiniz. Fiyatı şu an on dolar. Bence iyi fiyatı var. Değer bu tip oyunlar için. En az elli saat, yüz saat oynayabileceğiniz oyunlar çünkü. Hikaye bitirmek isterseniz de sadece yirmi otuz saat içerisinde arkadaşlarınızla beraber e, oynayıp bitirebilirsiniz. Ama hikayeden ziyade hayatta kalmak da keyifli, build yapmak keyifli olduğu için daha uzun saatler oynayabileceğinizi düşünüyorum. Bunu da aynı şekilde öneririm. Oyunda Türkçe dil desteği var. İnanılmaz ayrıntılı yine hayatta kalma oyunlarından biri olan e, zombi temalı Project Zomboid şu an Steam'de indirimle beraber yedi dolara satılıyor. Oyunda inanılmaz ayrıntılar var. Dediğim gibi çok ayrıntılı, e, açıkçası zor bir oyundur. Oyunda işte aldığınız kilo, yediğiniz yemek, içtiğiniz ilaçlar, aldığınız yara, bunların hepsinin tedavi edilmesi ayrıntılı şekilde işlenmiş. Sizi zorlayacak ama bir, bir o kadar da keyif alabileceğiniz, ister tek başınıza ister arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun Project Zomboid. Fiyatına bence değeceğini düşünüyorum. Uzun saatler size oynatıp güzel bir deneyim sunuyor. Ve oyunda Türkçe dil desteği var. Dave the Diver dokuz dolar fiyatıyla size parasının hakkını sonuna kadar verecek oyunlardan bir tanesi. Oyunda balık avlıyoruz. Su altına dalıp avladığımız balıkları daha sonra restorana götürüp bunları restoranda yemek yapıp servis ediyoruz. Evet, bu işlemi de biz yapıyoruz. Farklı farklı yemekler oluyor, müşterilerin farklı istekleri oluyor. Bunları yerine getiriyoruz. Hem aşçılık yapıyoruz hem de gündüzlere gidip balıkları, gerekli balıkları avlıyoruz. Gerekli loot'u yapıyoruz denizde. E, çok keyifli oyundur. Geliştirmeleri vesaire olsun, oyun içerisindeki çizimler, e, diyaloglar olsun, aşırı keyifli, eğlenceli bir oyundur. Tek kötü yanı Türkçe dil desteğinin olmaması ama ben yama yaparak oynamıştım. E, size de tavsiye ederim. Bence fiyatına değecek oyunlardan bir tanesi. Crusader Kings üç inanılmaz keyif alarak oynayabileceğiniz strateji oyunlarından biridir. E dört seviyorsanız eğer Crusader Kings'i de kesinlikle seversiniz. Oyunda açıkçası böyle savaştan çok, ülkeler arası savaşlardan çok, fethet, toprak fethetmekten çok entrikalar çok fazla dönüyor ve inanılmaz komik şeyler yaşanıyor oyunda. Ee, çok güzel diyalogları, e, saçma sapan yaşanan komik olaylarla beraber size inanılmaz bir keyif sunuyor. E, bence fiyatına değecek bir oyun. Strateji oyunları seviyorsanız, orta çağ temasını seviyorsanız bundan da aynı şekilde çok keyif alacağınızı düşünüyorum. on iki dolar fiyatı var.
Ee, uzun saatler oynayacağınızı hesap edersek on iki dolar fiyat performans diyebiliriz. Yine bir diğer hayatta kalma oyunlardan bir tanesi Enshrouded. Enshrouded şu an Steam'de on iki dolara satılıyor. on iki dolar gözünüze biraz pahalı gelebilir ama inanın oyundan inanılmaz keyif alacaksınız. Çok uzun saatler oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Eğer Valheim oynadıysanız, Valheim tarzında oyunları seviyorsanız Enshrouded da aynı şekilde e, seveceğiniz oyunlardan bir tanesi olacak. Oyunda build yapma olsun, e, oyundaki silah çeşitliliği, e, büyüler, map'teki yaratıklar, map'i keşfetme vesaire çok keyifli oyunda. Ve oyuna sürekli güncelleme geliyor. Oyun biraz bir kötü bir dönemde çıktı açıkçası. Arada kaldı yani, daha çok popüler olması gerekirken birazcık e, zamansız bir çıkış yapmıştı. Ama oyun inanılmaz keyifli gerçekten. Daha önce duymadıysanız, görmediyseniz eğer Enshrouded'ı kesinlikle öneririm. Fiyatına değeceğinin garantisini veriyorum eğer bu tarz oyunları seviyorsanız. Biraz fazla hayatta kalma oyunu önerdim ama gerçekten çok güzel hayatta kalma oyunları var. V Rising önerebileceğim diğer oyunlardan bir tanesi. Oyunda vampiriz ve güneşten kaçmak zorundayız. Güneş bizi yakıyor. Gölgelerden ilerlemek zorundayız. Oyunda boss keserek ilerliyoruz. Boss keserek kendimize daha iyi zırhlar yapıyoruz. Ev için gerekli malzemeleri açıyoruz. Daha iyi silahlar açıyoruz ve bu silahları yine boss keserek açtığımız tezgahlarda craft ederek onlardan craftlıyoruz. Birçok çeşitli boss var oyunda ve bosslarla inanılmaz keyifli bir fight dönüyor. Bazı bosslar gıcık edebiliyor ama genel olarak oyunda e, inanılmaz keyif alıyorsunuz. Oyunun teması olsun, build yapma olayı olsun, silahlar olsun, hepsi çok keyifli. Hepsinden inanılmaz keyif alırsınız. Çok uzun saatler oynayabilirsiniz. İster tek başınıza ister de arkadaşlarınızla beraber e, çok uzun süre sizi götürecek oyunlardan bir tanesi. Ben şahsen oyunu üç kere bitirdim. Muhtemelen dört beş ay sonra bir daha indirip bir daha baştan e, oynarım diye düşünüyorum. Çok keyifli oyundur. Fiyatına değeceğini düşünüyorum. Yine daha önce önerdiğim oyunlardan bir tanesi olan Hunt Showdown'ı önermek isterim. Hunt Showdown çok keyifli bir oyundur. altı buçuk dolar gibi fiyata satılıyor. Yaklaşık iki yüz yirmi lira civarına tekabül ediyor olması lazım. Map'e girip map'te boss avına çıktınız ve bu esnada başka oyuncular ve e, zombilerle kapıştınız. Map'teki diğer yaratıklarla kapıştınız. Asıl amacınızın boss ödülünü e, alıp map'ten çıkmak oldu. Extraction Shooter dediğimiz oyun türünde bir oyundur. Oyunda full eski tarz silahlar var. Eski tarz silahlarla oynuyoruz. Eğer ölürsek de üstümüzdeki malzemeyle beraber karakterimiz de ölüyor ve yeni bir karakterle oyuna giriş yapmak zorundayız. E, para burada önemli oluyor. Ekonomi burada önemli oluyor. Çünkü daha iyi silahlarla oyuna giriş yapmak için oyunlardan e, başarılı şekilde ayrılıp ekonomimizi kasmamız gerekiyor. Çok keyifli oyundur. İster tek başınıza ister de arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. P V P'si inanılmaz keyifli diyebilirim açıkçası. İnanılmaz olmasa da keyifli bir P V P'si var. E, atmosferi vesaire inanılmaz güzel. Sesleri çok güzel. Genel olarak önerebileceğim bir oyundur. E, bunu da aynı şekilde listeye ekleyebilirsiniz eğer daha önce duymadığınız oyunlardan biri ise. Satisfactory açık dünyada üs inşa edebildiğiniz ve otomasyon yapabildiğiniz, açık dünyada koskoca bir fabrika kurabildiğiniz güzel oyunlardan bir tanesidir. Eğer otomasyon oyunlarını seviyorsanız ve hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız ikisinin harmanlanmış hali gibi düşünebilirsiniz. İnanılmaz bir otomasyon sistemi var. İnanılmaz keyifli Ee, uzun saatler oynatacak bir içeriği var. Bir yerden sonra beyin yakabilecek tarzda bir oyun. Ee, çok keyif alarak arkadaşlarınızla beraber ya da isterseniz tek başınıza e, oynayabilirsiniz. Oyunda Türkçe dil desteği var ve oyun erken erişimden çıkınca muhtemelen fiyatı zamlanacak ve yakında erken erişimden çıkacağını düşünüyorum. E, şu an fiyatı sekiz dolar. O yüzden zamlanmadan önce almayı düşünebilirsiniz. Oyun Epic Games'te daha çok indirime girebiliyor bazen ama riske atmak istemezseniz, elli yüz lira için riske atmak istemezseniz Steam'den bu fiyata da kesinlikle alabilirsiniz. Parasının hakkını kesinlikle veriyor. Monster Hunter World karakterimizi geliştirdiğimiz ve yaratık avına çıktığımız bir oyun. Kestiğimiz yaratıklardan kendimize zırhlar yapabiliyoruz. Onların zırhlarını, silahlarını yapabiliyoruz. Ve daha fazla yaratık keserek, karakterimizi geliştirerek daha fazla göreve gidiyoruz. dört kişi beraber map'te boss'u arayıp, açık dünyada boss'u arayıp, boss'u kestiğimiz, sonra ödülünü alıp map'ten çıktığımız bir oyun. Ee, çok açıkçası kolay bir oyun değil, zor bir oyundur. Oyunda çünkü farklı farklı kombolar vesaire oluyor. Bu, bu komboları güzelce yapıp boss'u kesmeye, yaratığı kesmeye çalışıyorsunuz. Keyifli oyundur. Uzun yıllardır olan, piyasada olan bir oyun zaten. yedi buçuk dolar fiyatı var. Bence fiyatı fena değil. Ee, iki yüz elli liraya tekabül ediyor. O yüzden bunu da öneririm. Eğer arkadaşlarınızla beraber oynayacak bir oyun arıyorsanız Monster Hunter World'da keyif alabilirsiniz. Devil May Cry beşi önermek istiyorum. Yani kısaltılmış adıyla D M C beş. D M C beş e, inanılmaz kombolar yaparak yaratıkları, düşmanları, şeytanları kestiğiniz, e, bu kombolardan çok keyif alacağınız ve hikayesinden de aynı şekilde keyif alacağınız oyunlardan bir tanesidir. Köklü bir oyun serisinin son oyunu şu an D M C beş. E, fiyatı bence fena değil, güzel fiyata düşmüş. yedi buçuk dolar, yani iki yüz kırk liraya denk geliyor. Oyunda farklı farklı karakterleri deneyimleyebiliyoruz. E, bu hep her karakterin kendine ait komboları, kendine ait silahları var. E, her karakterden ayrı ayrı keyif alacağınızı düşünüyorum. Eğer daha önce oynamadıysanız, görmediyseniz bu oyunu, D M C beşi kesinlikle öneririm. Hem hikayesi hem de kombolarıyla size çok keyif verecek, uzun saatler oynatılabilecek oyunlardan bir tanesidir. Ama oyunda Türkçe dil desteği maalesef yok. Yine bir diğer hayatta kalma temalı açık dünya oyunlarımızdan biri Valheim. Valheim'i kesinlikle öneririm. E, on dolar fiyatı var. Fiyatının hakkını kesinlikle veriyor. Çok uzun saatler, yüzlerce saat oynayabileceğiniz bir oyun. Modlayarak daha da uzatabilirsiniz oyun sürenizi. Oyunda e, bossları kesiyoruz. N P C'ler var, yaratıklar var, onları kesiyoruz. Kendimize base yapıyoruz. Bossları kesip daha iyi zırhlarla savaşlara gidiyoruz. Daha iyi zırhlar, daha iyi silahlarla güçlenip ilerlemeye çalışıyoruz. E, farklı farklı silah çeşitleri, farklı farklı zırhlar var. İster arkadaşlarınızla ister tek başınıza keyif alarak uzun saatler oynayabileceğiniz, hayatta kalmaya çalışacağınız e, güzel oyunlardan bir tanesidir. Türkçe dil desteği de var oyunda. Kesinlikle öneririm o yüzden. Blasphemous iki. İlk oyununu daha önceki beş dolar altı oyun indirimleri videosunda önermiştim. Bu da ikinci oyunu. İkinci oyun da aynı ilk oyun gibi çok başarılı, çok keyifli bir oyun. İçerisinde daha fazla silah çeşitliliği barındırıyor. Fiyatı fena değil, yedi buçuk dolar, iki yüz kırk liraya tekabül ediyor. Ee, eğer Metroidvania tarzı ve Souls-like oyunlarını seviyorsanız ikisinin birleşimi diyebiliriz bu oyun için. yedi buçuk dolar fena fiyat değil. Şahsen öneririm. Insurgency Sandstorm taktiksel F P S oyunu, gerçekçi bir F P S oyunu. Oynanış olarak çok keyifli ve gerçekçilik sunan bir oyun. Çok tatmin edici bir oynanışı var. Silahlar olsun, mapler olsun, oynanış olsun genel olarak çok keyifli, güzel bir oyundur. Eğer bu tarz F P S oyunlarını seviyorsanız Insurgency'ye kesinlikle bayılırsınız. İlk oyunu vardı, bayağı popülerdi, çok ucuza satılıyordu. Eski bir oyun sonuçta. E, bu ikinci oyunu çıkalı üç dört sene olmuş olması lazım.
Game Pass'e eklendi en son. Hala Game Pass'te olabilir. İstiyorsanız oradan da oynayabilirsiniz. Ama Steam'den yedi dolara almanızı tavsiye ederim ben. Çok uzun saatler oynayabileceğiniz güzel oyunlardan bir tanesidir çünkü. Listenize eklemeyi düşünebilirsiniz. Yine bir hayatta kalma temalı oyun ama bu sefer biraz daha farklı bir hayatta kalma temalı oyun. Kenshi'yi önermek istiyorum. Kenshi şu an altı dolara satılıyor Steam'de. Kenshi'de kendi hikayenizi kendiniz yazıyorsunuz. Ee, birazcık zor bir survival oyundur Kenshi. Oyunda başınıza ne geleceğini aslında biraz kendiniz belirliyorsunuz. İsterseniz haydutlarla dost olup başkalarına karşı savaşabiliyorsunuz. İsterseniz e, haydutlara karşı savaşabiliyorsunuz. Kendinize ordu kuruyorsunuz. Köle olabilirsiniz. Köle tutabilirsiniz. Ticaret yapabilirsiniz. Farm yapabilirsiniz. Yani tamamen size bağlı bir e, oyun aslında. Size özgürlük sunuyor. Sandbox oyunu. E, keyifli oyundur. Size birçok şey sunduğu için birçok kişi tarafından çok beğenilen, oynanan bir oyun yıllar boyunca. E, hala da çok fazla oynanıyor. Eğer bu tarz, bu türü seviyorsanız, eğer daha önce Kenshi'yi görmediyseniz bayılacağınızı düşünüyorum. Fiyatı bence çok iyi. Fiyatına değecek bir oyun. Çok uzun saatler oynayabilirsiniz. E, Kenshi'yi de listenize eklemeyi unutmayın. Resident Evil iki. Remake olarak tekrardan karşımıza çıkmış bu yapım başarılı olmuş bir remake ile size çok güzel bir oynanış vaat ediyor. E, gerek grafikler, gerek oynanış, e, gerek hikayesiyle Resident Evil iki benim çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. E, remake'i çok başarılı yaptıkları için e, daha da seviyorsunuz oyunu. İndirimle beraber yedi buçuk dolara düşmüş. on bir buçuk dolara şöyle bir paketi var. Bu paketin içerisinde Resident Evil üç de var. Dilerseniz bunu da alabilirsiniz. Bunu da listenize eklemeyi düşünebilirsiniz. Nier Automata şu an indirimle beraber çok uygun fiyata geliyor. Açık dünyasıyla, zengin hikayesiyle, oynanışıyla gayet sizi kendine bağlayan çok kaliteli bir oyundur. E, bu fiyatına öneririm. on iki buçuk dolar size biraz pahalı gelebilir ama e, kesinlikle parasına değen, uzun saatler size oynatacak keyifli oyunlardan bir tanesidir. Daha önce görmediyseniz eğer e, Nier'i de kesinlikle oynamanızı, e, Nier evrenine girmenizi tavsiye ederim. Yılların oyunu Long Dark gene indirime girmiş Steam'de. Daha önce çok fazla indirime giren oyunlardan bir tanesi. Yıllardır indirime giriyor sürekli. Eğer daha önce almadıysanız Long Dark kesinlikle öneririm. Hayatta kalma temalı oyunları seviyorsanız ve biraz da hikaye arıyorsanız Long Dark tam size göre bir oyun. Gerek challenge'larıyla, gerek oynanışıyla, gerek hikayesiyle çok uzun saatler keyif alarak oynayabileceğiniz, map'te keşif yapması, hayatta kalmaya çalışması size çok keyifli gelecek oyunlardan bir tanesidir. Bu fiyatına değeceğini düşünüyorum. Bunu da almayı düşünebilirsiniz. Oyunda Türkçe dil desteği olduğunu söylemek isterim. Noita sekiz dolar fiyatı var. E, fiyatı birazcık pahalı gelebilir ama yine sizi çok uzun saatler oynatabilecek keyifli oyunlardan bir tanesidir. Piksel oyunları seviyorsanız eğer, piksel ve roguelike türünde oyunları seviyorsanız Noita'dan da çok keyif alırsınız. Oynayan herkesin çok beğendiği, yorumları gayet olumlu olan, oynanışıyla size keyif verecek, kafa dağıtmalık güzel oyunlardan bir tanesidir. O yüzden bunu da listenize eklemeyi düşünebilirsiniz. Bu listedeki en ucuz oyunlardan bir tanesi The Messenger. The Messenger şu an iki dolara satılıyor Steam'de. Yaklaşık altmış liraya, altmış beş liraya tekabül ediyor. Eğer retro ve Metroidvania tarzı oyunları seviyorsanız, piksel temalı oyunları seviyorsanız bu oyuna bayılırsınız. Daha önce keşfetmediğiniz için üzülürsünüz hatta. Çünkü çok tatlı, keyifli oyunlardan bir tanesidir. Fiyatı çok ucuz. Çok güzel bir deneyim sunuyor size. Hele ki retro oyunları seviyorsanız çok keyif alırsınız. O yüzden bunu da listeye eklemek istedim. Almayı düşünebilirsiniz. Bellwright yine hayatta kalmaya çalıştığımız oyunlardan bir tanesi. on üç buçuk dolar fiyatı var.
Fiyatı birazcık pahalı gelebilir ama artık bu tip fiyattan çıkıyor oyunlar. O yüzden bu fiyatlara alıştık. Ordumuz oluyor, başka ülkelerle savaşıyoruz, karakterimizi kasıyoruz, hayatta kalmaya çalışıyoruz, binalar inşa ediyoruz, insanlarımızı hayatta tutmaya çalışıyoruz. İster tek başınıza ister de arkadaşlarınızla yapabilirsiniz bu işlemleri. Yani arkadaşlarınızla beraber yapabilirsiniz. Biraz Medieval Dynasty'yi de andırıyor oyun oynarken. Ee, güzel oyundur, fena değil. Daha gelişme aşamasında Early Access'te hataları, bug'ları olabilir ama şu an yorumları çok olumluya dönmüş durumda. yüzde yetmiş yedi civarında. Ee, siz de alıp bir deneyebilirsiniz. Fiyatı fena değil, öneririm. Evet, bu oyunla beraber listemi sonlandırdım. Son bir video daha yapmayı düşünüyorum indirimlerle alakalı. iki üç gün atarım onu da muhtemelen. O da bir bir buçuk dolar altındaki oyunlar için olacak. Böylelikle her türden, her fiyattan oyuna değinmiş olacağız. Gözden kaçırdığım çok oyun vardır eminim. Ben kendi gözüme çarpanları şimdilik listeye koydum. Zaten çoğu bilinen oyunlar ama daha önce bilgisayar almamış, ilk defa oyun dünyasına giriş yapan arkadaşlar için dediğim gibi herkese hitap etmek adına fiyatı iyi olan her oyunu koymaya çalıştım. Teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.